Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün her zamanki gibi oldukça farklı ve lezzetli bir tarifle geldim. Muhtemelen hiçbir yerde görmediğiniz ama denedikten sonra kesinlikle favori listenize ekleyeceğiniz tarifim için bir adet kabak kullanıyorum. Kabağın kabuklarını soydum. Dilerseniz soymadan da kullanabilirsiniz. Gösterdiğim gibi ince ince doğruyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok teşekkür ederim. Orta boy tavayı ocağıma aldım ve içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Şimdi doğramış olduğum kabakları içerisine ekliyorum. Orta ateşte güzelce bir soteliyorum. Dilerseniz sotelemeden de kullanabilirsiniz ama bu yöntemle çok daha lezzetli olduğunu belirtmek isterim. Bugünkü tarifim için kabaklı pişi yapıyorum. Tadına bayılacağınıza eminim. Üstelik benim gibi kabak seviyorsanız sonuca kesinlikle çok şaşıracak ve lezzetine bayılacaksınız. Balon gibi kabarıyor ve aynı zamanda yumuşacık oluyor ve o kadar az malzemeli ki eminim artık sık sık yapacağınız bir tarif olacak. Şimdi sotelemiş olduğum kabakları dibinde kalan yağıyla birlikte kaseye aktarıyorum. Blender yardımıyla püre kıvamına getiriyorum. Burası önemli. İçerisinde büyük parça kalmaması çok daha güzel bir görsel elde etmenize yardımcı olacak. Bir su bardağı süt ekliyorum. Ilık süt kullanabilirsiniz bu arada. Daha güzel kabarır. Şimdi tekrardan blenderdan geçiriyorum. İstediğimiz kıvam bu şekilde. Bu kıvamı elde ettikten sonra içerisine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı silme tuz ekliyorum. Şimdi iyice bütünleşene kadar karıştırıyorum. İlk de kabartma tozu topak olacak ama iyice karıştırdıkça açılacaktır. Burası önemli, karıştırmayı sakın atlamayın. İyice karıştırdıktan sonra içerisine unumu ekliyorum. Bütün malzememiz sadece bu kadar. Mutlaka yavaş yavaş eklemenizi öneriyorum. Çünkü yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Yaklaşık 2,5-3 su bardağı kadar un kullandım. Yalnız undan una değişiklik gösterebilir. Muhakkak kontrollü olun.
Spatula ile karıştırabildiğim kadar karıştırdım. Şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum. Unutmayalım ki ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel bir sonuç elde ederiz. Güzelce bir yoğurdum. Şimdi masamın üzerine alıp biraz da masanın üzerinde yoğuracağım. Yaklaşık 4-5 dakika kadar aralıksız yoğurursanız hamur o kadar güzel bir kıvama ulaşıyor ki kabarmaması mümkün olmayan bir kıvam elde etmiş oluyorsunuz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir emoji bırakmanızı rica ediyorum. Kalp olur, çiçek olur, tercihinize kalmış ama mutlaka bekliyorum. Şimdi hamuru güzelce bir toparladım. Kıvamı videodaki gibi. Şimdi hamuru 8 eşit parçaya bölüyorum. Bu arada boyutları tercihinize kalmış. Daha büyük parçalar elde etmek istiyorsanız daha az sayıda bezeye bölebilirsiniz. Şimdi bezeler haline getiriyorum. Şimdi 8 dakikada hazır dedik ya. Kesinlikle 8 dakikada hazır. Ve bunun için bu aşamada hamuru açarken hemen bir yandan yağı kızdırmaya geçin derim. Böylece çok çabuk hazır oluyor. Zaten kızarırken hiç ileri sarmayacağım. Ve sizler de göreceksiniz ki çok kısa sürede hazır oluyor. Ve eminim ki daha önce böyle pişiler elde etmediniz. Şimdi gösterdiğim gibi çok kalın ve çok ince olmayacak şekilde hamuru açıyorum. Merdane kullandım, daha kolayıma geldi. Önemli olan eşit biçimde açabilmek. Yani bir tarafı kalın, bir tarafı ince olursa güzel bir sonuç elde edemezsiniz. Sizin oralarda buna benzer ya da yöresel bir tarifiniz var mı? Özellikle kabakla hazırladığınız. Eğer varsa yorumlarda buluşalım. Mutlaka denemek, mutfağıma misafir etmek isterim. Bu arada sizler içerisine ekstra ne eklerdiniz? Yine yorumlarda buluşalım. Mutlaka bir dahaki tarifimi yazmış olduğunuz malzemeyle denemek isterim. Gösterdiğim gibi şekilli rulet yardımıyla şeklimi tamamlıyorum. Bu arada yağ iyice kızmış olacak ama ben tabii o aşamayı da göstereceğim sizlere.
İşte bu kalınlık bizim için yeterli. Çok kalın olmamasına mutlaka özen gösterin. Tavamı ocağa aldım ve içerisine yağ ekliyorum. Yaklaşık 1 su bardağı yeterli olacaktır. Şimdi kızmış mı kızmamış mı diye hemen tahta kaşığın arkasıyla kontrol ediyorum. Videoda göründüğü gibi eğer baloncuklar çıkmaya başladıysa anlayın ki kızmış. Şimdi hazırlamış olduğum pişileri orta ateşte kızdırmış olduğum yağın içerisine ekliyorum. Bakın ne kadar güzel, hemen balon gibi kabarıyor. Ve beni hiç uğraştırmadı. Asla ileride sarmıyorum. Gördüğünüz gibi balon gibi kabarıyor ve çok çabuk kızarıyor. Bu şekilde bütün hamur bitene kadar işlememi tekrarlıyorum. Ben mutlaka denemenizi öneririm. Damak zevkleri farklılık gösterebilir. Dilerseniz küçük bir miktar deneyerek israf olmasının önüne geçebilirsiniz. İşte pişilerimiz hazır. Şimdi kağıt havlu sermiş olduğum servis tabağına alıyorum. Lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Eğer benim gibi kabak seviyorsanız mutlaka denemenizi öneririm. Hem çok kolay hem çok pratik. Bakın görüyor musunuz, yastık gibi ve aynı zamanda balon gibi kabarmış durumda. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.